Selamünaleyküm arkadaşlar, günaydın. Uyandım, simidimi alacağım şimdi. Sonra balığa gideceğim. Bugün tek başıma av yapacağım. Mera'da görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, Mera'ya geldik arkadaşlar. Şimdi oltalarımı atacağım. Hiç kimse yok. Tertemiz, sessiz, sakin, süper bir yer. Güneş de doğuyor. Arkadaşlar alarmını takıyorum. Şu kalama önemli. Şu kalama böyle biraz açık olacak. Büyük balık gelirse patlatır takımı. Böyle gelecek. Evet arkadaşlar. Çayımı demledim. Oltalarım hepsi atıldı zaten. Zillerimi taktım. Şimdi keyif zamanı artık. Güzel bir kahvaltı yapacağım. Şöyle küçük <laughs> bir pervane de aldım. Çadırın içine ya da şöyle, inanın küçük ama iş görüyor. Bayağı yine serinletiyor. Oo, vallahi gözümün önünde sazan atladı arkadaşlar. Bir, bir, bir buçuk kilosu vardı. Çok güzel. Şimdi yanımda yine konserve mısır var. Başka hiçbir malzemem yok. Keşke Denizli'den mısırlarımı, yemlemelerimi getirseydim arkadaşlar. O zaman burada daha iyi çalışır. Böyle kamp falan kuracağım. Güzel balık alınır.
Çadırımı kurdum. Gene uykusuzum. Bir, bir iki saat uyumak istiyorum kahvaltıdan sonra. Bakalım bugün nasibimize ne var? Arkadaşlar hastaneye gitmeyin. Böyle sessiz sakin göllere gelin. Balık tutmasanız da buradaki şu ortam gerçekten bir terapi. İnsanı rahatlatıyor, dinlendiriyor. Tüm stresini attırıyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Yalnız başına olsa da insan sıkılmıyor yani. Çok doğası güzel olduktan sonra bir de ağaçların altında olmak büyük avantaj. Maalesef her gölümüz böyle değil. Burası gerçekten çok güzel bir yermiş. Geçen hafta gelmiştim, bu hafta da gelmek istedim. Belki diğer hafta farklı bir yere giderim. Haritayı açıyoruz arkadaşlar. Oradan bakıp deniyoruz. Hem geldiğinizde farklı farklı balıkların çıkması insanı mutlu ediyor. Bilmediğim farklı göllere gitmeyi ben seviyorum arkadaşlar. Denemeyi seviyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi sabırla bekleme zamanı. Balığın en güzel yanı sabrı çok güzel öğretiyor. Sabırsız insanlara şiddetle tavsiye ederim. Sabırlı olursunuz. Sabretme zamanı. Evet, ilk zil vuruşu geldi arkadaşlar.
Muhtemel perch. Döne döne geliyor valla. Oo, güzel. Arkadaşlar güzel bir perch geldi. Şöyle. Ya bunlar yutuyor arkadaşlar. Yani kurtarma şansı yok. Bir de bunlarda boy limiti on sekiz santim. Zaten bu balık da on sekizden büyüktür. Rastgele. Arkadaşlar harika bir balık vurdu. Vallahi kalama alıyor. Hadi yavrum bakayım. Oo, güzel bir şey geliyor arkadaşlar. Sabrın sonu. Muhtemelen yayın olabilir bu. Vallahi kalamayı açıyor. Aslanım benim be. Oo, yayın geldi vallahi. <laughs> Harbi yayın geldi. Kepçeyi alayım. Aslanım benim be. <laughs> Arkadaşlar yayını aldım vallahi. <laughs> İşte bu be. Biraz daha büyükmüş yalnız ha. Oo, işte bu. Bekledik bekledik. Yayın geldi. Huu, aslanım benim be. Arkadaşlar olay bu be. Huu. Çok güzel.
Arkadaşlar çok güzel. Hemen salacağım ama tabii. Anam anam anam. Kayıtta mıyız bakalım. Evet arkadaşlar, yayınımız bu. Kayıttayız. Bunu bekletmeye gerek yok arkadaşlar. Hemen salalım <clears throat> balığımızı. Şöyle görünüyor mu bir bakayım. Şimdi bu yayını tabii alacak halimiz yok arkadaşlar. Bu, bu tarz balıkları salıyoruz. <clears throat> Ben bir daha kameraya göstereyim şöyle. Oh be, çok güzelsin ya. Huu. Hemen suya iade. Hadi bakayım yavrum, büyü de gel. Oo. Ne bu be? <laughs> Evet, L R F kamışıma vuruyor. Muhtemelen perch. Almış olabilir. Almış. Çok yosun var ya. Yosunla beraber geliyor. Evet. Arkadaşlar yosunla beraber perch geldi. Şöyle göstereyim. L R F çalışmaya devam ediyor. Yeni kamışım gerçekten maşallahı var. Oo, bir de kafa mı atıyor? Ne yapıyorsun sen? Takıla takıla mı geliyor? Allah fena değil mi bu perch?
Çupra gibi kapatıyor mübarek. <laughs> Döne döne geliyor. Döne döne geliyor. Ay bu perch iyi mi? Daha iyi. Evet arkadaşlar, şöyle bir perch'ümüz daha geldi. Çok güzel bir balık ama tipi. Evet arkadaşlar, bir perch daha aldım. Artık çıkardıktan sonra çekiyorum. Bol bol perch çekiyoruz. Şöyle göstereyim. Yine atmıştık ama. Evet, almış. Evet, geliyor arkadaşlar. Döne döne geliyor. Yayın mı ama ne bu? Ha, perch. Of. Arkadaşlar olay bu. <laughs> Avlamaya devam. Kuşlar havada kapıyor. Yosunun içinden çıkarıp geliyoruz vallahi. Oo, bu perch iyi arkadaşlar. Vay bu güzel. Vallahi bu göz güzel. Evet. Bunun boyu güzelmiş. Evet arkadaşlar. Öğle yemeği yiyeceğim. Saat ikiye falan geldi. Güzel perch aldık. Ee, sazan bugün vurmadı. Yine belki akşam suyu vurur. Bakalım, deneyeceğiz. Ama iyiyim. Allah'a şükür yayın güzeldi. Ee, keyif verdi. Perchler de iyi. Sürekli zil çalıyor. Ee, balık aksiyonu var. Şimdi yemeğimi yiyeceğim arkadaşlar. Ee, daha sonra oltaları bir yenileyeceğim. Sonuçta bir oltaları hareketlendirmek gerekiyor.
Evde bu soğan, bu yemek bu kadar lezzetli olmuyor. Tam gölgede vurdu. Çok güzel oldu ağaçların altı. Hiç insan yok arkadaşlar ya. Vallahi sessiz sakin kafam dinlendi bugün ya. Dip çok yosun olduğu için takımları değiştirdim. <clears throat> Normalde altta saçak, yukarıda bir saçak oluyordu. <clears throat> Aşağıya kurşun attım. Bir metre yukarısına iki tane saçak yaptım. Çekerken takılma olmuyor artık. Daha verimli. Ha, balık vurdum, balık da vurmadı. Sazan vurmadı yani. Yani bu barajın, bu gölün fazla da avlanacak alanı yok arkadaşlar. Bir burası düzlük en azından. Gölgeli. Diğer taraflar zaten hiç ayak basılmamış yani. Zor oralarda av yapmak. Pörçleri alabalık sistemiyle alıyorum arkadaşlar. Aynı takım. Şu an vuruyor. Hadi bakalım bir zil ses duyalım biraz. Güzel. <laughs> Yayın mı geliyor gene?
Oho. <laughs> Arkadaşlar kasna geldi. <laughs> Vallahi şişman bir kasna balığı geldi. Şöyle göstereyim. Şişman bir kasna geldi. Oo, nasıl şişman olmuş bu ya? Şöyle. Kasna. <clears throat> Yalnız pulları şeyleri yüzgeçlerin bir şey yemiş böyle bir değişik. Güzel bir perch. Evet. Arkadaşlar süper bir sazan vurdu. Oh. İşte bu. Akşam suyu. Çek çek alalım. Sazanımızı kaçırmayalım. Kötü bir sazan vurdu.
İşte bu be. Arkadaşlar vallahi sabrettim, sazanı da aldım. <laughs> Göstereyim ama küçük, hemen salacağım bunu da. Ama olsun, güzel vurdu. Vay, tekine çalıştı bizi. Evet arkadaşlar. <laughs> Şöyle çok yakışıklı bir sazan geldi. Çok güzel zile vurdu. Şimdi hemen salacağız. Ait olduğu yere. Şu ağzına tutayım. Huu. İnşallah kayıttayımdır. Bakıyoruz, kayıttayız. Evet arkadaşlar. Bunu hemen salalım. Büyüsün de gelsin. Haydi bakalım. Büyü de gel. Vallahi hemen kayboldu gitti. Evet arkadaşlar, avımı sonlandırdım. Yine güzel bir gün geçti. Çeşit çeşit balıklar tuttuk. Ama beklediğim trofeyi alamadım. Tabii bunda e, günübirlik gelmemin de etkisi var. E, artı malzeme yok. Elimizdeki imkanlarla arkadaşlar yine güzel bir av gerçekleştirdik. İnşallah daha güzel avlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like atın, yorum atın, destek atın arkadaşlar ki videolar devam etsin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.